Evet, dedektör ile Devri Alem izleyicileri, Bin Tepeler mevkiine geldik. Yani burası tümülüsleriyle ünlü olan bir alan. Buralar çekimini yaparken, yani buralardan görüntü alırken böyle bir çobana denk geldik. Çok koyun sürüsüne denk geldik. Dolayısıyla ileride çobanlar da çay içmekteler. Bakalım bizi misafir edecekler mi? Yani şu alanda gördüğünüz gibi yerdeki, burayı da geçerken anlatayım. Koyunlar haricinde, evet bakın. Şu karşı taraf hemen tümülüs ve burada yüzlerce tümülüsten oluşmakta. Belli bir noktaya geldikten sonra tümülüslerin detaylarını vereceğim. Lidya Kralı'nın tümülüsünün detayını vereceğim. Buradaki görselleri ben sizlere inşallah sunacağım. Selamünaleyküm. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Maşallah. Gölü almış mı? Evet. Teyzem afiyet olsun.
Buyurun gelin.
He, nasılsınız? Ne var ne yok? Eyvallah. Biz yaptık o görevi.
İyi, sen ne kameraya çekiyorsun? Dur.
Yok, çekmiyor, çekmiyor.
Çekiyorsun aydın diye.
<laughs> Nasıl gidiyor?
Ne yapalım, dağlarda uğraşıyoruz.
Dağlarda. Nasıl? Kolay mı dağlarda?
Ne zorması?
He, seviyor mu teyze bu işi?
Sevmesen yapacaksın.
Değil mi? Ya, ne yapacaksın sevmesen?
Yapacağın başka bir şey yok. Anadan beri bunu yapıyoruz.
Ya. Evet, Allah kolaylık versin. Kaç tane hayvanınız var?
500 kadar var.
500 tane var. Maşallah maşallah.
Büyük baş küçük baş karışık galiba.
He.
Siz hangi köylüsünüz teyzem?
Uşak biz.
Uşaklısınız. He, Allah kolaylık versin. Afiyet olsun. Hadi kolay.
Siz neredensiniz?
Ben Sivaslıyım.
Ben Gölmarmaralıyım.
Arkadaş buralı. Refakat ediyor bana. Öyle bir geziyoruz. Buradaki tümülüslere bakacağız. Göle bakacağız inşallah.
He.
Hadi.
Uşak'ın neresinden?
Merkez abi ya.
Merkezden mi? Allah kolaylık versin.
Neyse. Hadi kolay gelsin. Afiyet olsun tekrar.
Derken bir görev falan mı ne, hayırdır?
He?
Ya turist amacıyla mı öyle ne amaç?
Aynen aynen öyle. Turist amacıyla biz geziyoruz. Dedektör ile Devri Alem programımız var. Onlar için çekimler yapıyoruz. Dolayısıyla sizler de görünce hem bir selam verelim dedik, hem de hal hatır soralım dedik. Ondan dolayı geldik.
Bakarız ya. Programın ne, hangi kanalda?
YouTube'da izlersiniz Uğur Kulaç kanalında.
Devri Alem.
Ekmek verin mi?
Devri Alem.
Yok yok, sağ olun. Sağ olun. Afiyet olsun size.
Hadi kolay gelsin. Afiyet olsun.
Hadi.
Eyvallah teyzem. İşte Anadolu'nun en büyük özelliği. Gittiği her yerde insanları misafir etmek için az bir ekmeği de olsa, az bir yiyeceği de olsa paylaşan toplumumuz, halkımız. Türk halkının en büyük özelliklerinden bir tanesi. Hemen sol tarafımızdaki göl Marmara Gölü.
Marmara Gölü.
Fakat son zamanlardaki yağışların azalmasından dolayı gölde bayağı bir çekilme olmuş. Bu göl daha büyük bir göl. Yani karşı tarafları görürseniz, karşı taraflara bakarsınız şuralar göl bayağı çekilmiş.
Marmara Gölü ismi aldatmasın, Marmara'da değil Ege'de, Manisa Göl Marmara'da.
Değil mi? Tamam. Bunu da dipnot olarak düşelim. Ve devamında şu tepe noktaya çıkacağım. Oraya çıkmamın bütün tümülüsleri oradan daha rahat, daha net bir şekilde görebileceğimiz için o noktaya vardıktan sonra çekimime, yani kamera kayıtlarıma devam edeceğim. Ve oradan tümülüsleri anlatacağım. Çekimleri yaparken zaman zaman böyle denk geliyoruz köpeklere. Dolayısıyla şansımızı fazla zorlamak istemiyoruz. Ve şu alandan çekime devam edelim. Evet, burada da yine açılmış ve kazılmış bir mezar örneği. Burası küçük bir tümülüs tabi. Dromos tipi ve kesme taşlarından konmuş olan bir tümülüs yapısı. Tabi bu çok küçük yığmalar ve tepecikler söz konusu. Dolayısıyla burada bir tane açılmış örneğini görmekteyiz buranın. Ve hemen geldiğimiz noktada yine şu çevreye baktığımız zaman bu çevrede, bakın bu çevrede çok sayıda tümülüs. Bin Tepeler ismini almasının sebeplerinden bir tanesi de bu. O kadar çok tümülüs var ki burada. Hemen arka tarafımızda bir tümülüs var. Aslında burayı gezip sizlere göstermek istiyordum. Fakat oranın açılmış bir tümülüs. Fakat kapısı demir kapı zincirlerine kapatılmış. Hemen aşağı tarafta Marmara Gölü diye bahsetmiştik. Marmara Gölü'nün uzantısı buradan devam etmekte. Fakat biraz önceki videoda bahsettiğim gibi sular çekilmiş burada. Şimdi gelelim asıl bizim ana konumuza. Hemen şu karşınızda gördüğünüz <clears throat> en büyük, dünyanın en büyük tümülüslerinden bir tanesi. Yani şöyle göstereyim. Şu parmak ucumda gösterdiğim dünyanın en büyük tümülüslerinden bir tanesi. Bu tümülüs Lidya Kralı. Lidya Kralı <clears throat> Evet değerli izleyiciler, bu bölgenin Bin Tepeler denmesinin sebebini şu gösterdiğim görsellerden anlamışsınızdır. Burası resmen Tümülüsler şehri olarak diye de adlandırılabilir. Bunun gibi irili ufaklı yüzlerce burada tümülüsler bulunmakta. Dolayısıyla tabii bizim için önem arz eden tümülüsün Alyetes'in tümülüsü var. Onu ben size anlatacağım ve tümülüslerin genel durum hakkında bilgi vereceğim. Hemen şu önümde de bir tümülüs var. Tabii kaçak kazılar sonunda bu hale getirmiş. Tabii bu kazılarla bu tümülüslere ulaşmaları mümkün değil ama çoğu videolarımızda anlatıyoruz. Fakat ama ısrarla insanlar buralara uğraşıyorlar. Şimdi geldiğimizde ana temamız Alyetes'in tümülüsünden bahsetmiştim ben. Bu tümülüs Marmara Gölü'nün güneyinde Gediz Ovası'nın kenarına yaklaşık 90 kilometre kadar 90 kadar tümülüs içeren Bintepeler ya da diğer adıyla Lidya Kral Mezarlığı bulunmaktadır. İki büyük tümülüsün Kral Alyetes ve Kral Giges ait olduğu sanılmaktadır. Tümülüslerin hemen hepsi ilk ve orta çağlarda soyulmuş. Tapınağın arkasında milattan sonra 400'lü yıllarda yapıldığı tahmin edilen küçük kilise ile 7 kiliseden birisidir. Yani bu bölgede bir kilise daha var o dönemde. Ama bu tür kiliseler bahsettiğimiz gibi döneminde çok soyguna uğramıştır. Günümüze ulaşan tümülüsler azdır. Ama genel yapılarına bakacak olursanız soyulmamış gibi gözüküyor ama o dönemde açıldıktan sonra aynı şekilde geriye kapatılarak içindeki envanter alınarak tekrar aynı şekilde kapatılıyorlardı. Lidya tümülüsleri milattan önce 6. ve 5. yüzyıllarda bu peyzajın önemi ortaya çıkan unsurlardır. Kraliyet mezarlığı olarak anılır. Sardes sıkı bir şekilde bağlı olan Bintepe daha derken ve geç dönemlerde tarihlenen kalıntılarıyla Lidya dönemine ait sadece bir mezarlık kalıntığı kültürün devamını gösteren bir anıt yapıdır bunlar. Ben bazı videolarımda anlattığım gibi bunların asıl tümülüslerin asıl mimarları Friglerdir. Frigler döneminde <clears throat> bu tümülüsler yapılmaya başlamıştır. Tümülüslerin yapılış şekilleri dönem dönem değişmiş. Roma'da kullanmış bu tümülüsleri. Aynı şekilde anıt mezarlar olarak. Yani bir nevi tümülüs dediğimiz zaman halk adı ismindeki adı yığma. Fakat bunların hepsi her biri birer anıt mezardır. Yani buradaki statüsü yüksek insanlara atıf edilmiş, onlar için yapılmış mezar alanlardır. Yine tümülüs yapılarına gelecek olursak hemen şu karşıdaki bir tümülüsten örnek veriyorum. Bu tümülüslerde iki çeşit sistem vardı. Bir aile tipi olanlar vardı, bu tümülüsler için söylüyorum. Bir de bireysel olarak yapılan tümülüsler vardı. Bireysel olarak yapılan tümülüslerde şu karşımızda görmüş olduğumuz örneği gibi yaklaşık o tümülüsün yüksekliği 25 metre, 50 metre civarında bir yüksekliğe sahip.
Bu tümülüs yapılmadan önce zemin altına ana hazırlık odası ve onun altına mezar odası ve onun altına da envanterlerini koyacağı gizli bir oda yapılmaktaydı. Yani buradan tümülüsten anlayacağımız olay şudur. 25 metre bir yükseklik varsa bir 25 metrede hemen hemen zemin altına yapılmıştır. Bu tümülüslerin iki şekilde demiştim yapılışı. Bir yarı yığma olarak, yani mevcut kayayı, dağı kullanarak oraya bir mezar alanı oluşturulup yapılan tümülüs sistemi var. Bir de tamamen düz bir alanda toprak üzerine alt taraflarına, yani şunun gibi, buradan bir örnek verecek olursam, yola çıkarsam, burası düz bir zemin olarak düşünürsek mezar odası bu şekilde hazırlanıyor. Ondan sonra bunun üzerine taş parçalarından desteklenerek bunun üzerine kil, kum, kil, kum gibi malzeme serilerek bu alan kapatılıyordu. Ama tünelli sistem tümülüslerde bunlar aile tipi mezarlardır. Dolayısıyla tümülüs odası hazırlandıktan sonra içerideki tünele giriş çıkış noktaları vardır. Yani bu tümülüslerin tünelden aile mezarı olarak, anıt mezar olarak yapılmışsa bu tümülüsün içerisinde birkaç tane odası bulunmaktaydı. Bunlar da aile odasıydı. Bu sistem nasıl kullanıldı? Bu sistem o tünelden ölen kişiyi içeriye defneder. Yine tünelin ağzını kapatırlar. İhtiyaç duyulduğunda tekrar açarak aile bireylerini içeriye defnederler. Ondan sonra en son işi bittiği zaman tünel kısmını doldurarak ve mühürleyerek o tümülüsü tamamen içeriye girilmez hale getirirlerdi. Şu karşımızda görmüş olduğumuz örneklerden bir tanesi tümülüsün. Hemen çöküntünün olduğu yerler yüksel muhtemelen tünelin girişlerinin olduğu noktalardır. Yine diğer tümülüslere gelecek olursak küçük tümülüsler tiplerinde, büyük tümülüslerde ana mezar odaları merkez noktalara yapılırdı ve birkaç kattan oluşmaktaydı. Bu odadan zeminden diğer odaya geçiş ve tünelli diğer odaya, ana malzeme odalarına geçiş sistemiyle yapılırdı. Fakat bu tip küçük tümülüslerde dönem soygunu yememesi için ya da soyulmaması için ana merkez odaları merkezden kaçık yapılırdı. Yani şu tümülüsün ana merkez noktasına değil de genellikle güneybatı taraflarına ya da doğu taraflarına ana mezar odası kaçık yapılırdı ki dönem soygunu yemesin diye o şekilde bir gizleme ihtiyacı duymuşlardır. Tabii bu tümülüslerin yapıldığı noktalar zaten yerleşim alanlarına yakın ve su alanlarına yakın noktalarda olması gerekmekteydi. Şu karşımızda hemen gördüğümüz küçük tümülüs tipi, bu yine yığma, taşınan malzemeyle yapılan bir katmandan oluşur. Tümülüslerin yapılarını anlatmıştım.
Ana zemin oluşturduktan sonra onun üzerine tümülüs odasının çökmemesi için şu tip taşlarla, molozlarla ana mezar odasının etrafı desteklenir. Bir yalı ve içerisi sıvılaştırılmış kille bir yalıtım uygulanır. Ondan sonra onun üzerine kum ve onun üzerine tekrar kil olarak sistematik olarak, kademe olarak tümülüsün en son katmanı ne kadar yükseltilecekse o şekilde bir silsileyle devam eder. Fakat tümülüsün en üst katman, toprak katmanı o kişinin ölen yaşadığı bölgesinden getirilip üzerine, yani yaşadığı evin bölgesinden getirilip yine toprak katmanı olarak üzerine konmuştur. Zaten tümülüslerdeki birçok sistemi vardır. Genellikle tümülüslerin üzerlerinde başka mezarlar da gözükmektedir. Bu mezarlar o dönemdeki orada çalışan işçilerin ya da kölelerin mezarlarıdır ya da o tümülüse eğer bir kurban verilmişse kurban edilen insanların mezarları olmaktaydı. Ve dönem dönem tümülüslerin üzerinde yapılan kazılarda bu tür ya başı olmayan ya da gövdesi olmayan mezarlara rastlanılmıştır ve denk gelinmiştir. Hemen karşıda bahsettiğimiz hem dünyanın en büyük tümülüslerinden biri olduğunu söylemiştim, Lidya Kralı'nın. Ve bu bölgede şöyle bir görsellik sunacak olursam bakın onun gibi yüzlerce tümülüs var. İrili ufaklı. Hemen karşı taraflarda da var. Hemen karşı arazide de var. Ve bu vadi içerisinde Tümülüsler şehri olarak adlandırabiliriz. Tümülüslere değinmek istemiştim hep. Bu güzel örneğe gelince bu bölgeye çıkarak tümülüsler hakkında siz değerli izleyicilerime bilgi vermek istedim. Tümülüslerin yapısını, mimari yapısını gerçekten zor bir işçilik. Yani şu karşımızdaki gördüğümüz tümülüs 25-50 metre yüksekliği olan tümülüs, emin olun haftalık veya aylık bir çalışmayla değil, senelerce yapılan bir çalışmayla uğraşılan ortaya çıkartılmış olandır. Bu tümülüsler zaten o dönemin kralı ya da o dönemin yöneticisi veya statüsü çok yüksek bir insanlar için anıt mezar olarak yapılırdı. Ve o insanlar daha ölmeden zaten bu tümülüsler hazırlanmaya başlanırdı. Tümülüsler hakkında daha detaylı bilgiler vereceğim. Ben şöyle vereceğim. Eğer açılmış bir tümülüs örneğine denk gelirsem onun içerisine girerek de tümülüsün iç yapıları hakkında ben sizlere bilgi vermeye devam edeceğim. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.